Merhaba Balıkesir Posta TV izleyenleri. Bizler bugün yine Posta TV ekibi olarak Balıkesir Yeni Çarşı'dayız. Yani Ayakkabıcılar Çarşısı'nda. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki burada esnaf şikayetlerini dinlemiştik. Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz deprem bölgesinde olmasına rağmen haberimizden hemen sonra gelip çarşıda çalışmalara başladı. Ekipleri buraya gönderdi. Şimdi tekrar bir esnafla konuşacağız. Ne düşünüyorlar? Fikirleri neler? Onları dinleyelim hep birlikte.
Gereği yapıldı. Memnunuz, teşekkür ederiz. Birkaç güne de biteceğini söylediler.
Birkaç güne tamamlanmış olacak.
Evet, evet.
Çalışmalara başlanmış, evet. Yücel Yılmaz Belediye Başkanı burada değil, deprem bölgesinde ama ekipleri hemen yönlendirmiş sizin şikayetleriniz doğrultusunda.
Vallahi sesimizi duyurmamızda yardımcı olduğunuz için öncelikle teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceğiz?
İşte bugün hava güzel. Üst katında şeyleri, malzemeleri geldi. Yerler burası dediğim gibi geçen de göstermiştik, çukurdu. Sağ olsun belediye ekipleri geldi, onları düzeltiyor. Şuralar falan da yapılacak gene. Yani kısa zamanda kapandığı için teşekkür ediyoruz yani.
Yani esnaf memnun şu an.
Memnunuz şu an tabii ki, yani işte yağmur yarın gene pazartesi günü yağmur gösteriyor. Hiç olmazsa üstümüz kapalı olursa işte burası ıslanmaz. Biz ziyan zebil olmayız. Gelen geçen mağdur olmaz. Hem bu yani görüyorsun pazar yeri gibi işte bu çadır buradan kalkacak. Şurada bak şeyler de var. Onları da çekebilirsiniz. Orada pislikler de var. Onlar da duvar mesela soyulmuş gitmiş. Onlarda da bir işlem yapılırsa burası daha güzel şey olacak yani. Şu bunlar bu malzemeler yukarı kalksa mesela. Evet, bir de ışıklarımız kaldı. Onunla da inşallah. Şöyle kahvemiz bak gene gece geldiğinizde güzel <laughs> kendi çabamızdan böyle bir ışıklandırma yaptık. Öyle göstereyim.
Sizden de hemen alalım birkaç cümle. Geçen gün sizle de konuşmuştuk çünkü şikayetçiydiniz bayağı.
Valla sesimizi duyduğu için teşekkür ederiz Büyükşehir Belediyesi'ne. Yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun diyoruz. En büyük başkan Yücel Başkan.
Öyle mi diyoruz? Şu an Yeni Çarşı esnafı memnun.
Evet. Memnunuz. Evet, şu anda memnun. Tamirler oluyor, çatılarımız oluyor. Elektriklerimiz kaldı bir. Onlar da oldu mu bizim sıkıntımız bitiyor. Bayrama bomba gibi giriyoruz burada. Çok teşekkür ederim.
Evet, o zaman Posta TV farkı diyor muyuz?
Evet, evet. Posta TV farkı bu.